Yaşadığı şartta. Efendim şimdi orada uygun değil müjde yapmak falan. Efendim burada uygun. Çoban biliyor musunuz ne? Çobanın bakın çobanın zekası Mesih'in zekasıdır. Yani aklıdır. O yüzden de biliyor musunuz ne var? Siz mutlaka onun bir pundunu yakalarsınız. Neden bize balıkçı dedi İsa? Avcı diyebilirdi. Balıkçı dedi. Balıkçı ne demek? Balık avcılığıyla, evet balık avcılığıyla normal kara avcılığını eğer birbirine kıyaslarsanız bir şey görürsünüz.
Yem atılır, yem.
Kara avcılığında gördüğünüzü avlıyorsunuz. Gördüğünüzü. Ama balık avcılığındaysa hiçbir şey görmüyorsunuz. Atıyorsunuz, ne gelecek bilmiyorsunuz. İşte bu yüzden de siz balıkçısınız.
Tanrı o qədər hər şeyi mükəmməl yazır.
Çobanlar balıkçıdır. Evet, çoban balıkçıdır ve çoban o attığı yem oraya attığı zaman ne geleceğini bilemez. Bilemeyeceği için de oraya yemini atar. Çoban, akıllı çoban yemi oraya atar.
Sən nə bilirsən ki, onun ürəyində?
Efendim ya burada kimse iman etmez. Yok ya burası burada olmaya gelmez, değmez. Öyle bir şey yok.
Ona görə də Tanrı deyir ki, ürəkləri mən görürəm.
Evet.
Ürəklərdən Tanrının xəbəri var.
Evet.
Sənin xəbərin yoxdur.
Evet. Şimdi tabii ama burada ne var?
Sən müjdəni yaymalısan.
İşte Mark'ın 4. bölümündeki şu verimli toprak meselesini de yanlış anlamışlar.
Hə.
Verimli toprak deyince şöyle anlıyorlar. Diyorlar ki ha ben bakacağım orada iman edecek olan insanlar var. Eğer iman edecek insanlar yoksa demek ki orası verimsiz toprak. Ya sana Tanrı onu demek istemedi ki. Sana orada Tanrı boş toprak, yani boş toprak, yani artık ekilmemiş, biçilmemiş boş topraktan bahsediyor. O yüzden de siz oraya gideceksiniz, orada müjdenizi yapacaksınız. Artık bilemezsiniz oradan kim iman edecek. Bir yere gidersiniz, orada 50 kişi iman eder. Bakın 50 kişi iman eder ve imanlı olarak kalır. Tamam mı? Bir yere gidersiniz, bir kişi iman eder, o da hizmetçi olur. O hizmetçi 50 bin kişiye iman ettirir.
Hə.
Anladınız mı? Yani o yüzden diyor ki İsa, Tanrı'ya yalvarın ki hizmetçiler göndersin.
Xidmətçilər, hə. Bəs
Bak dua edin de hizmetçiler gelsin demiyor.
bu dəfə yalvarın.
Evet, yalvarın.
Çünki xidmətçi azdır.
Bu yüzden de yani çobanın doğruluğuyla imanlının doğruluğu aynı olmaz. Her ikisinin farklı mesuliyetleri var. Bakın Levililer bölümüne baktığınızda şunu görüyorsunuz. Orada Tanrı normal Levi halkına, yani seçmiş olduğu hizmetçi halkına farklı farklı şeyler söylüyor. Normal insanlara, normal imanlara, diğer 11 kardeşe farklı farklı şeyler söylüyor. Yani onların günahları bağışlanabiliyor ama Levililerin her yaptığı günah bağışlanmıyor. Neden acaba?
Xidmətçi.
Çünkü onlara bir sürü şey vermiş fazladan.
Bilik, tapşırıq.
Tabii bilik veriyor, evet imkan veriyor, fırsat veriyor. Diğer insanların onlar için çalışmasını sağlıyor. Şimdi bugün bir çoban Bugün bir çoban çalışmak lazım mı? Hayır, çalışması lazım değil. Pavlus'un orada 2 sene çadırcılık yaptığını bütün insanlara nam olsun şan olsun diye yaymayın, yalan. Yalan yapıyorsunuz. Çünkü niye? Siz de biliyorsunuz ki Pavlus 2 yıl orada çalıştı diye, 2 yıl çalıştı diye bütün hayatının parasını kazanmadı. Orada para kazanmak için çalışmadı. İtalyan aileyi hizmeti öğretmek için, müjdeci yapabilmek için, onlara öğretmek, diğer insanlar şüphelenmesin diye o da orada çalıştı. 2 yıl sadece, topu topu 2 yıl. O yüzden de demek istediğimiz şudur ki, yani çoban çalışmak zorunda değil. Ve aynı Pavlus ne diyor? Kim sürüyü güder de onun sütünden içmez diyor, değil mi? Diyor ki öküzün ağzını bağlamayın derken Tanrı öküzleri mi düşündüğünü zannediyordunuz diyor. Bak orada onlara şey veriyor, pay veriyor. Neden? Çünkü o ta nereden geliyor? Levililer bölümünden geliyor. O yüzden de Tanrı ne dedi Yeşu bölümünde? Yeşu'ya dedi ki bunların hepsine pay veriyorum ama Levillere vermiyorum. Şimdi Leviler orada çıkıp dedi mi? Ya niye bize vermiyor kardeşim, olur mu öyle şey falan demedi değil mi? Niye? Çünkü Levillere dedi siz bakacaksınız. Bak gördün mü? Yani hizmetçilere siz bakacaksınız. Bugün de aynı şey geçerli. Tanrı'nın kitabının arkasında ne yazıyor biliyor musunuz? Ya Vahiy bölümünün son bölümünde. Bu kitap bu zaman ve gelecek bütün zamanlar için geçerlidir.
Amin.
Amin. O yüzden de yani siz diyemezsiniz ki işte efendim o zaman Leviler için geçermiş.
Mükemmel Tanrı'nın Müqəddəs ruhun.
Hayır, hayır, hayır. Eğer İsa diyor ki bir insanın 2 tane ağası olmaz. Ne demek istedi? Şunu demek istedi. Yani ben bugün ticaret yaparsam geçimimi sağlamak için mecburen oraya bir zaman ayırmam gerekiyor. Mecburum. Çünkü eğer oradan para kazanıyorsam zaman ayırmam gerekiyor. Eğer zaman ayırmam gerekiyorsa bir de aynı zamanda o işi de düşünmem de gerekiyor. Bu da ayrı bir şey. Onunla ilgili fikir de yürütmem gerekiyor. Yani sadece oraya gidip gelmekle bu iş olmaz. Yani fikir yürütmem gerekiyor.
Yox, işlə düz gəlmir, heç düz gəlmir.
Evet. Veya iş.